Merhaba kanalımıza. Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Meryem Suresi otuz ile altmış ayet Bölüm iki on dokuz Meryem otuzuncu. Çocuk şöyle dedi: Ben, Allah'ın kuluyum. O, bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı. otuz birinci. Nerede olursam olayım, o beni mübarek kıldı, yaşadığım sürece bana namazı ve zekatı emretti. otuz ikinci. Beni anneme saygılı kıldı, beni bedbaht bir zorba yapmadı. otuz üçüncü. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağım gün esenlik banadır. otuz dördüncü. İşte, hakkında şüphe ettikleri Meryem oğlu İsa hak söz olarak budur. otuz beşinci. Allah'ın bir evlat edinmesi, olur şey değildir. O, bundan münezzehtir. Bir işe hükmettiği zaman, ona sadece, ol, der ve hemen olur. otuz altıncı. İsa şunu da söyledi gülümseyen surat, muhakkak ki Allah, benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse ona kulluk ediniz. İşte doğru yol budur. otuz yedinci. Sonra gruplar kendi aralarında ayrılığa düştüler. Büyük güne şahit olunduğu zamanda vay o kafirlerin haline.
Bir insan, bir peygamberdi. elli yedinci. Onu üstün bir makama yücelttik. elli sekizinci. İşte bunlar, Allah'ın kendilerine nimetler verdiği peygamberlerden, Adem'in soyundan, Nuh ile birlikte, gemide taşıdıklarımızdan, İbrahim ve İsrail, Yakup, in soyundan, doğruya ulaştırdığımız ve seçkin kıldığımız kimselerdendir. Onlara, çok merhametli olan Allah'ın ayetleri okunduğunda ağlayarak secdeye kapanırlardı. elli dokuzuncu. Nihayet onların peşinden öyle bir nesil geldi ki, bunlar namazı bıraktılar, nefislerinin arzularına uydular. Bu yüzden ileride sapıklıklarının cezasını çekecekler. altmışıncı. Ancak tevbe edip, iman eden ve iyi davranışta bulunan kimseler hariçtir. Bunlar, cennete girecekler. Ve hiçbir haksızlığa uğratılmayacaklardır. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.